Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P B ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ben araba yarışı oynayacağım yine bu bölümde de. Araba yarışı oynuyoruz. Biliyorum efendim, oynamayacağız bu sefer. Bunu oynayacağız. Ha, bu oyun böyle bir oyun diyorsun. Peki. Oo, bir de her şeyimiz var diyorsun ha. Tamamdır. Hemen şöyle alalım burayı. Yürü git. As ya abi, arabadayken nasıl tutturabiliyorsun o kadar ya? Kim aldı orayı? Nereye gidiyoruz şimdi biz? Döneceğiz. Tamam. Direkt basıp gitmeliyiz hemen. Abi sen ciddi misin ya? Gidebilirsek şöyle hemen gidemeyeceğiz. Yok. Nereye gideceğiz? Yine aynı yer. Yok değil galiba. Abi git şuradan işte git. Bas bas bas, bas direkt bas. Hemen alalım orayı hemen. Abi böyle bu kadar ara yollardan da yapmayın abi. İlla çıkmaz sokak yapacaktınız değil mi ya? Pardon arkadaşlar. İnşallah gittiğim gibi kapanmaz bu taraf. Geldik çünkü. Burası. Evet. Burasıydı. Ben sen şu arabayı.
It's an emergency. I need your car.
Abi bir, bir haritanın bir tarafı bir haritanın bir tarafı yapmayın ya. Birinciyiz lan şu an. Nasıl birinciyiz? Nereye gideceğiz şu an? Yanlış gittik. Ee, hemen düzeltiriz. Hemen şu tarafa doğru gidelim.
Nerede o? Ha tamam. Gir buradan geç. Lan oğlum. Ya hayda. Ya öl artık öl. Heh, güzel. Oo, hocam tank var. Polis bizim peşimizde değil değil mi? Tank alalım biz. Biz zaten birinci halihazırda. Tankı alırsak biz pat-, bizi patlatamazlar. Hocam çok güzel bir şey aldık şu an. Tankımız var. Ama oldukça da hızlıyız. Öyle bir problemimiz de var. Kaç dakikada videodayız? dört dakika daha koymuş, devam edelim. Şimdi tamam gidecek miyiz şimdi? Ya şuna bak. Gidiyoruz evet. Devam. Yalnız gelene geçen patlattık. Nereye gidiyoruz? Oraya gidiyoruz. Peki.
Şu an nereye gidiyoruz? Lan. O kadar kill almıştık abi ya, yapma. Oo hocam. Rastgele ateş ediyorum şu an. Rastgele ateş ediyorum sadece. Öldük. Peki. Abi ben bu aracı buradan nasıl çıkartayım? Ha tamam, çıkabiliyorum. Çıkartabiliyormuşuz. Keşke o tank yani şey olmasaydı, durmasaydık orada da gitmeseydi. Burada daha iyisi var. Ama bilemiyoruz. Peki. O zaman bir kere daha patlatalım. Eee... Keşke buraları böyle açabilsek ya. Buradan direkt çıkamıyor muyuz böyle direkt? Tamam. Ha? Şans diye ben bunu derim. Elime de roketi alırım. Ya da bunu alırım. Tamamdır. Roketi de alalım elimize, ne olur ne olmaz. Dur, buradan da gelebilirler. Yok, gelemezler, nasıl gelecek? Lan vursana da bunları. Vur bunu da vur. Güzel, tamam. Ee, aynı yerde doğduk. Şu an on dokuzuz. Dur, nereye gitmemiz lazım ona bakalım. Peki. Abi şu tankların olduğu yerde doğdursan olmuyor mu ya? Tankların olduğu yer değil burası peki. Tankı bir bulsak var ya çok güzel olacak da. Aa. Sanki bu farklı lan. Aynı map'te miyiz şu an? Birazcık yanlış yerlere gittik. Şöyle uçalım biz.
Tarafa hızlıca. Neresi neresi? Tamam, geride kaldı. Hemen aldık burayı. Tamam. Güzel. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadarlık olsun. Ee, bölümümüzü kazandık gördüğünüz gibi. Hepinize görüşürüz. Bay bay.